Şimdi siz merak ediyorsunuz hep, program açıldığından beri, bu arada hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ee, çok şeyi sordunuz. Benim gibi, locadaki arkadaşlarım gibi, seyircilerimiz gibi ve Türkiye'de sizle ilgili bir şeyleri merak ediyor.
Neyi merak ediyor?
Birden, vallahi birden aklıma geldi. Be-
Hamile misin? Hayır, ben ne demiştim? Gazo demiştim böyle. Çok yedim, çok. <laughs>
Bütün yaz sordular her gittiğimiz yerde ama gerçekten tüm Türkiye merak ediyor. Biraz bilgi alabilir miyiz? Yani ben soru sormayayım, siz bilgi verin. Ya mesela kaç aylık oldu, doğum ne zaman, <laughs> erkek mi kız mı?
Yalnız bunu Kamile'nin sorması lazımdı. Hanife'nin ama Demir.
Yok, locada soracak bayanlar var da ben biliyorum onları ama onlar
Çatlıyorlar. Kağıdı kalemi hazırlayın. Ee, yedinci aya girdim.
<laughs> kaçıncı aya?
Yedinci aya.
Gerçekten mi?
Evet, yirmi beş haftalık. Allah nasip ederse.
Maşallah. Aa.
Ee, ikinci hamilelikte birazcık daha böyle rahatsınız ve bilinçlisiniz. Ee, iki buçuk ay sonra, Allah nasip ederse üç ay sonra, iki buçuk ay herhalde doğumumuz var. Ee, bir oğlum olacak. Allah nasip ederse.
Süper.
<laughs>
Wow.
Ee, on kilo aldım. Gerçekten on kilo aldım. İyi almışım değil mi? Çünkü ben İdris Ali'de bu ayda bayağı yirmi kiloyla dolaşıyordum. Çünkü o zaman sanıyorsunuz ki her yediğiniz bebeğe yarayacak. Halbuki şimdi çok daha sağlıklı, çok daha dengeli besleniyorum. Ee, gör böyle işte. Ee, topuklu,
Allah hayırlı hayırlı şeyler nasip etsin. Hayırlı doğumlar. Hayırlı bir evlat, sağlıkla.
bakın, adını Ömer düşünüyoruz.
Aa evet.
İnşallah biz biraz ailece e, böyle klasik bir aileyiz. Klasik isimleri seviyoruz. Allah nasip ederse. Öyle. Ekranda nasıl gözüküyorum bilmiyorum. Yarım dünya mı gözüküyorum? Hiç yok gibi. Ama bebeğim iyi, gramı iyi, Allah'a şükür, hamdolsun. Nasıl bir eş, nasıl bir eş arıyorsun? Şimdi ben sana sorayım. Sen beni deştin.